Günaydın Sevgi Hanım.
Günaydın Belgin. Gel.
Ee, nasılız bu sabah?
Bekleme halinde.
Sevgi Hanım, korkmayın. Kalbi bulacaklar.
Nereden biliyorsun?
İçime doğuyor. O kalp size gelecek. Ama bırakmayın kendinizi. Bakın göreceksiniz, bu da geçecek. Yine dimdik ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Hem de en kısa zamanda.
Belki tamam. Üzgün değilim ben. Teselli etmene gerek yok.
Sevgi Hanım, ben bunları sizi teselli etmek için söylemiyorum ki. Sizi sevdiğim için söylüyorum. Bir tek ben de değil ki. Hepimiz çok seviyoruz sizi. Sadece iyi bir patron olduğunuz için değil, iyi bir insan olduğunuz için. Ağlayın Sevgi Hanım. İstediğiniz kadar ağlayın. Ben yanınızdayım.
Sağ ol Belgin.
Rica ederim.
Nasıl hakkını ödeyeceğim ben senin?
Aşk olsun Sevgi Hanım. Ne yaptım ki? Hem siz iyi olun, o bana yeter.
Merhaba Sevgi Hanım.
Merhabalar.
Sizi hemen hazırlamamız lazım.
Ne, ne için?
Kalp nakli için bulundu. Hadi başlayalım.
Hah, çıktılar galiba.
Beş saat yirmi üç dakika.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Değişir. Ya çok iyi gitti ya da aniden bitirmek zorunda kaldılar.
Hocam. Hocam. Her şey çok iyi gitti. Hepimizden fazla yaşayacak.
Gözünüz aydın.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam.
Size sağ olun hocam.
Selam.
Selam.
Kardiyolog seninle konuşmuştur çoktan. Ha? Bir sürü kural. İlaçlar. Sıkı bir beslenme planı, diyet vesaire. Yani olacak iş mi canım? Yeme bozukluğu olan birine diyet. Neyse. En iyisi siftahı ben yapayım dedim. Yiyecek getirdim. Bir bakalım içinde ne var.
Şaka yapıyorsunuz.
Tantuni. Meşhurdur ha.
Neden benim için bu kadar çok mücadele ettiniz? Çok şey riske attınız. Beni doğru düzgün tanımıyorsunuz bile.
Sen benim hastamsın. Sakın bu şansı berbat etme. Hadi bakalım. Siftah zamanı. Tantuni. Evet. Ayran. Domatesli. Domatessiz. Hangisi?
Domatessiz.
Domatessiz mi? Hay Allah. Ben domatesliyi seçersin diye düşünmüştüm. Neyse tamam.
Tamam o zaman.
Ayıklarız. Al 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 tamam. Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.